Herkese selamlar. Ben Alperen. Bugün sizlere Akdeniz salatası yapacağım. Akdeniz salatasının malzemeleri nelerdir? E, marul, maydanoz, dereotu, roka, semizotu ve fesleğenimiz var burada. Yanında dört adet çeri domatesimiz ve bir adet salatamız. Lezzetlendirmek amacıyla limon, zeytinyağı, nar ekşisi ve tuzumuz var. Nasıl yapılır? Yeşilliklerimizi güzel bir şekilde yıkadıktan sonra elimizle kopartıp karıştırma kabına alıyoruz. Ardından salatamızı ve domatesleri doğrayıp limon, nar ekşisi, zeytinyağı ve tuzla lezzetlendireceğiz. Salatayı doğrayarak başlayalım. Ben diğerlerini hazırlamıştım. Salatalarımızı doğradık. Şimdi domateslerimizi doğrayacağız. Doğrama işlemlerini bitirdik. Şimdi zeytinyağımız, tuzumuz, limonumuz ve nar ekşimizi lezzetlendireceğiz. Zeytinyağımız, tuzumuz, limonumuz ve nar ekşimiz. Karıştıracağız ve yemeği hazır hale getireceğiz. Lezzetlendirmeyi tamamladık. Güzel bir şekilde de karıştırdık. Salatamız yemeğe hazır. Afiyet olsun.